Merhaba sevgili gençler. Bugün de sizlerle Ephesus Yayıncılığın analiz temelli sorularından mantık konusu ile ilgili olanların içerisinden seçtiğim bazı soruları paylaşmak istiyorum. Tabii ki buradaki sorular az önce de belirttiğim, daha önceden de belirttiğim gibi konuyu tamamlamış olanlar ve burada çok fazla eksiği olmayan öğrencilerimizin çözmesine daha uygun olacaktır, onu söyleyeyim. Şimdi ancak ve ancak bağlaçlarında e, genelde üç farklı pozisyon oluyor. Bu pozisyonlarda nedir? İşte P ile Q ancak ve ancak bağlacıyla bağlandığı durumlarda P'nin Q'ya denk olduğu. Ee, onun dışında P ancak ve ancak e, durumlarında burada bağımsızlık varsa o zaman iki şekilde daha yapabiliyoruz. Bir tablo çizebiliyoruz ya da ancak ve ancak bağlacının e, uzun açılımı vardı. Yani P ise Q ve Q ise P biçiminde. Oradan faydalanmaya çalışacağız. Şimdi bunlardan herhangi birisini uygulayalım. İlk söylediğimiz zaten buraya uymuyor. Yani P ve Q'nun birbirine denk olması veya denk olmaması burada bizim işimizi kolaylaştırmıyor. Belki şurada ancak ve ancak olsaydı olabilirdi. Şimdi burada e, uzun yolu tercih edelim. Öncelikle ne yapmamız lazım demiştik e, sevgili gençler. Bu ancak ve ancak açalım. Yani nedir? Birinci önerme ise ikinci önerme ve ne olacaktır? İkinci önerme, yani burada ancak ve ancaktan sonraki bölüm P ise Q üssü ise P önermesi. Yani birinci önerme ise ikinci önerme, ikinci önerme ise birinci önerme. Şimdi bakalım. Burada bakın ise bağlacı var. Başında bir tane daha ise bağlacı var. İki tane ise bağlacı var. Bu ise bağlaçlarını veya'ya çevirerek işlemimize devam edelim. İse'den öncekinin olumsuzunu aldım. P üssü veya oldu. Aynı şekilde ise'den öncekinin olumsuzunu aldım. Gene orası da P üssü veya oldu. Q üssü. Birinci taraf bu. Ve ikinci bölüme bakalım. İkinci bölümde ne var? Bakın ise'den öncesi var. Bir daha ise'den öncesi var. Yani ne olacak? P üssü veya Q üssünün, değil mi? İse'den öncesi olması öyle bir kere daha olumsuz alacak. Bir daha üssü alınacak. Aradaki bağlacımızda veya P yapmış olduk. Şimdi burada dikkat ederseniz sevgili gençler, P üssü veya veya bağlaçları var. Hepsi veya olduğundan dolayı burada birleştirebilirim. Yani buradaki P üssü ile P üssüyü tek kuvvet özelliğinden P üssü yapar derim. P üssü veya burası Q üssü yapar dedim. Ne yapmış oldum? P üssü ile P üssüyü tek kuvvet özelliğine göre bire indirdim. Ve gelelim bu tarafa. Bakın olumsuzu var değil mi? Olumsuzu içeri dağıttığımızda e, ne olacaktır orası? P ve Q veya P olacaktır. Şimdi buraya bakalım. Ne vardı bakın, dışarıdaki önerme ile içerideki önermelerden birisi aynı. Ve bir bağlaç ve bir bağlaç da veya ise e, burada ne olacaktı sevgili gençler? Soğurma özelliği ya da absorbe özelliği dedik. Yani burası dışarıdaki elemanın kendisidir. P'dir dedik.
P üssü veya Q üssünü de yazdım. Ne var şu anda, ne görüyorum? Bakın V bağlacı var, veya bağlacı var. Dışarıdaki ile içerideki aynı değil. E ne yapacağız? Dağılma özelliği değil mi? Dağılma özelliğini yapacak olursak V'yi veya'ya dağıttığımızda P üssü ve P, aradaki bağlacımız veya Q üssü ve P olmuş olur. Şimdi P üssü ve P'nin ben sıfır olduğunu biliyorum. sıfır veya Q üssü ve P. E şimdi sonuç itibariyle burada sıfır veya bağlacında sonucu etkilemeyecektir. Q üssü ve P bir olursa sonucumuz birdir. sıfır olursa sonucumuz sıfırdır. O zaman bu işlemin sonucu Q üssü ve P'dir. Tabii ki de, e, burada değişme özelliğimiz de var. P ve Q üssü olarak da bunu alabiliriz sevgili gençler. Yani cevabımız Ceyhan olmuş oluyor. Peki bunu başka şekilde, başka nasıl, hangi şekilde yapabiliriz dersek tablo oluşturabiliyorduk değil mi bunlarla ilgili? Peki tabloyu nasıl oluşturacağız? İşte P önermemiz var bakın. Bir de Q önermemiz var. Yani bağımsız olarak düşündüğümüzde P ve Q önermelerimiz var. Bu önermelere göre işte P önermesini, Q önermesini, Q üssü önermesini, P ise Q üssünü, P ancak ve ancak P ise Q üssünü sırasıyla tablolarda oluşturup buradan sonuca gidebiliyoruz. Bu yolu da izleyelim. Şimdi birinci çözümümüz burada önermeler cebrini kullanarak yaptık. İkinci çözümümüzde tablo yöntemini kullanalım. Şimdi ne demiştik az önce de söylediğimiz gibi? Bir P önermemiz lazım bize. Q önermemiz lazım. P üs, Q üssü önermemiz lazım. P ise Q üssü önermemiz lazım. Ve bunlardan faydalanarak da en son sonucu önermemiz lazım. Buna da e, yazalım oldu olacak. P ancak ve ancak P ise Q üssü diyelim. Şimdi kök olarak düşündüğümüzde iki farklı önermemiz var bakın. P ve Q önermeleri. Dolayısıyla benim bu tabloda e, P ve Q önermeleri için dört farklı durum içerisinden e, değerlendirme yapmam gerekiyor. Dört farklı durum nedir? İşte e, doğru doğru, P için düşünürsem yanlış yanlış, Q için düşünürsem doğru yanlış, doğru yanlış şeklinde düşündüğümde bütün durumları incelemiş olurum. Şimdi Q üssü sütunum Q'ya bağlı olacaktır. Yani Q önermem doğru olduğunda yanlış, yanlış olduğunda doğru olacak şekilde bunu dizayn edersem böyle bir durumla karşılaşıyorum. Şimdi P ise Q üssüne bakıyorum. Yani birinci sütunla ikinci, üçüncü sütunu bir araya ise bağlacıyla getiriyorum. bir ise sıfır, sıfır oldu. bir ise bir, bir oldu. sıfır ise sıfır, bir oldu. sıfır ise bir, gene bir olmuş oldu. Şimdi gelelim diğer tarafa. P ancak ve ancak P üssü, P ise Q üssü. Yani birinci sütun ve dördüncü sütunu, birinci ve dördüncü sütunu ancak ve ancak bağlacıyla bağlamam isteniyor. Yani şu ikisini ancak ve ancakla bağlarsam bakın bir ancak ve ancak sıfırdan sıfır, bir ancak ve ancak birden bir, sıfır ancak ve ancak birden sıfır, sıfır ancak ve ancak birden gene sıfır olacak. Şimdi bildiğim önerme tanımlarına uyuyor mu şöyle baktığım kadarıyla? Ee, P hepsi sıfır olsaydı sıfır derdik. Hepsi işte atıyorum P gibi olsaydı bir bir sıfır sıfır olsaydı P derdik. bir sıfır bir sıfır olsaydı Q derdik. E, ya da bunların olumsuzları olsaydı ona göre bakardık ama burada direkt bunu görmemiz mümkün değil. Ama seçeneklere bakabilirim. Mesela P ve Q.
Şimdi P ve Q değil. P ve Q olsaydı bir sıfır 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 olması lazımdı. Veya P veya Q değil. bir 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 sıfır olması lazımdı. Hepsi bir ya da hepsi sıfır değil. O zaman geriye bir tek C seçeneği kalıyor. Bakalım P ve Q üssüne uyuyor mu? Bakın P ve Q üssü. bir ve sıfır sıfır. bir ve bir bir. sıfır ve sıfır sıfır. sıfır ve bir sıfır. Dolayısıyla cevabımız C'dir diyebiliriz. Ya da şunu da görebilirsiniz belki. Bakın hani bir sıfır bir bir olsaydı bu neydi? İse bağlacıydı değil mi? Demek ise bağlacının tersi. Olumsuzu daha doğrusu. İse bağlacının olumsuzu olursa ne olur? P ise Q'nun olumsuzu dediğimizde ne yapar? Bunu ise veya'ya çevirdiğimde P üssü veya Q'nun olumsuzu. Dolayısıyla De Morgan kuralına göre e, olumsuzu da içeri dağıtırsam P ve Q üssü biçiminde sonuçlanacaktır diyebiliriz. Buradan da e, bu işlemi sonuçlandırırız. Bu çözümlerden herhangi birisini kullanabilirsiniz sevgili gençler. Evet, yine sizin için seçmiş olduğum e, bir başka sorudan e, devam edelim. Tuğçe oyuncak mağazasından renkleri siyah, beyaz ve pembe olan üç peluş oyuncak almıştır. Alınan bu oyuncakların renkleri için aşağıdaki önermeler veriliyor. Ayıcık pembedir, panda pembe değildir, maymun siyah değildir. Verilen önermelerden yalnız birisi doğru olduğuna göre bu oyuncakların renkleri aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru verilmiştir demiş soruda. Şimdi şöyle bir düşünelim. Ayıcık pembedirle panda pembe değildir önermeleri aslında e, birbiriyle ilişkili. Neden? E, pembe aynı renk. Sonuç itibariyle şöyle düşündüğümüzde ayıcık pembedir doğru olursa pam, e, panda pembe değildir önermesi de ne olmuş olacak? Bu da doğru olacak. Yani iki tane doğruluk durumu olmuş olacak. Yani ikisi de doğru olacak ama benden istenen neydi? Bu önermelerin yalnız bir tanesinin doğru olduğu söylenmiş bakın. Dolayısıyla o zaman ayıcığın pembe olduğu yanlış olmalı. Şimdi ayıcık pembe olmayınca otomatikman burası yanlış oluyor değil mi? Ayıcık pembedir. E, dolayısıyla panda pembe değildir önermesi de burada yanlış olmuş olacaktır. O zaman otomatikman ne olacak? Maymun siyah değildir önermesi doğru olmuş oluyor. Bakın üç durumu burada e, değerlendirdik. O zaman bunlardan gidecek olursak panda pembe değildir yanlış olduğuna göre demek ki panda ne olacaktır gençler? Panda pembe olacak. Bunu bir yazalım. Ayıcık için e, değerlendirelim. Maymun siyah değildir önermesi doğru. E, maymunu düşünecek olursak şimdi maymun siyah değil. Tamam, bu doğru. Pembe de değil. O zaman geriye maymun içinde kalmış oldu. Beyaz kaldı mı? Evet, maymunun beyaz olduğunu buradan söyleyebiliriz. O zaman son olarak da e, ayıcığa da hangi renk kalmış oldu? Siyah renk kalmış oldu. Şöyle bir daha baktığımızda panda e, öncelikle ayıcık verilmiş. Ayıcık siyah olacak. Bakın ayıcığımız siyah. C veya D seçenekleri doğru. E, panda daha sonra sorulmuş. Panda pembe denmiş. O zaman doğru cevabımız bakın burada e, D seçeneğinde verilmiş olacaktır diyebiliriz sevgili gençler. Evet, yine e, sizin için seçmiş olduğum başka bir soruya e, geçelim sevgili gençler.
Beşinci sorumuzda. Burada bir açık önerme sorusu var. E, açık önerme sorularını hani e, dokuzuncu sınıf için daha e, yeni olduğundan dolayı e, bu konu. E, bunlardan bir tane örnekleme yapmak istedim. Mesela toplamları beşten küçük olan, değil mi? Doğal sayılar P X'e açık önermesi bu şekilde verilmiş. Bu açık önermeyi doğruluk, e, doğru yapan elemanlar kaç tanedir diyor. Yani ya da diğer bir deyişle doğruluk kümesi kaç elemandır diyor. Yani aslında bizim burada neye bakmamız lazım? Toplamın beşten küçük olacak olan doğal sayılar. İki tane doğal sayı olacak. Toplamı beşten küçük olan doğal sayılar. O zaman ben x sayısına e, büyük bir değerden başlayıp azaltarak gideyim. Mesela dört ile bir desem beş olur. Bu olmaz. dört ile sıfır desem evet sıfır doğal sayıdır. Bunu bu şekilde alabilirim. Yani e, x ve y ikilileri için şu şekilde düşünebilirim. X, y ne olabilir? X mesela dört olursa y sıfır olur. X üç olabilir. E, x üç olursa ne olur? Y'si bir olabilir. E, x iki olursa y'si bu sefer ne olabilir? iki de olabilir. Değil mi? iki iken e, sonuç itibariyle bir de olabilir. iki iken sıfır da olabilir. Şimdi üç için bir durumu atladık. E, üç için de ne olabilir aynı zamanda? üç iken diğeri de önermemizde sıfır olabilir. Bakın dört sıfır, üç bir, üç sıfır, iki iki olabilir, iki bir, iki sıfır olabilir. E, biri düşünelim. bire e, toplamı beşten küçük yapacağına göre üç olabilir. bire iki olabilir. bire bir olabilir ya da bire sıfır olabilir. Son olarak da e, sıfır olduğunu düşünelim x'in. sıfır da bir doğal sayı sonuçta. sıfıra dört olabilir. sıfıra üç olabilir. sıfıra iki olabilir. sıfıra bir ve ikisi birden de sıfıra sıfır olabilir. Yani toplamda baktığımızda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş farklı ikili, yani bunu sağlayan on beş tane doğruluk kümesi elemanı bulabiliriz sevgili gençler diyelim. P, P üssü Q, Q üssü ve R önermeleri veriliyor diyor. Buna göre bu önermelerin doğruluk değerleri kaç farklı durum içerir? Normalde şöyle baktığımızda bir, iki, üç, dört, beş önerme var gibi görünüyor. Fakat P üssü önermesi P'ye bağlı, Q üssü önermesi de Q'ya bağlı olduğundan dolayı burada P önermesinin varlığı P üssü önermesinin varlığını doğrudan etkileyecek. Yani P önermemiz doğru olursa P üssü önermemiz buna göre yanlış. P önermemiz yanlış olursa e, P üssü önermemiz buna göre doğru olacaktır. Yani P, P üssü nasıl birbirini etkiliyorsa Q, Q üssü de birbirini etkiliyor. Yani aslında burada P ve P üssü önermesini bir farklı önerme, Q ve Q üssü önermesini de ayrı bir önerme olarak değerlendirip sonrasında da bir Q önermemizi de R önermemizi de ayrıca değerlendirebiliriz. Yani burada toplamda üç farklı önermemiz varmış gibi burada hesabımızı yapacağız. Biliyorsunuz önermelerin doğruluk değerleri iki üzeri n formülüyle hesaplanıyordu. Dolayısıyla iki üzeri üç yani sekiz farklı doğruluk durumu oluşur gençler. Eğer tablo çizecek olursak diyelim. on dördüncü soruda gene bu anlamda farklı gördüğüm sorulardan bir tanesiydi. Başka bir soru daha örnekleyeyim.
Ee, on altıncı soruda e, bakınız burada önermelerin e, değilini alma, değil mi? E, varlıksal niceleyici, evrensel niceleyicilerle ilgili kurulan önermelerin e, olumsuzlarını alma, bunların işte değillerini alma, karşı tersini alma gibi e, bunlardan da birkaç tane örnekleme yapmaya çalışalım. Şimdi burada biliyorsunuz ki önermenin değilini alırken eğer bu şekilde böyle nicelenmiş olan önermeler varsa nicelemeden önceki, yani şuradaki virgülden önceki bölümün olumsuzunu alırken şu elemanıdır'ı değiştirmiyoruz. Yani burada elemanı e, en az bir tam sayı için diyor. E, bu tam sayının iki katı işte iki katının bir fazlasından büyüktür ise her tam sayı için iki x eksi üç bir doğal sayıdır diyor. Şimdi e, birinci tarafta tamam elemanıdır z var. Fakat ikinci tarafta ne görüyorsunuz? Şurada her x elemanıdır tam sayı var ama şurada sonunda başka bir önerme var. Bu önerme e, iki x eksi üçün doğal sayı olduğu. Yani burada e, normal bizim alışagelmiş olduğumuz sorulardan farklı bir durum var. Elemanıdır burada verilmiş. Şimdi normalde biz elemanıdırların olumsuzlarını e, almayız. Fakat önermelerin içerisinde, yani niceleme bölümünün dışında bir elemandır olduğu zaman burada bu önermenin de olumsuzunu alırken elemanı değildir'i koymamız gerekecektir gençler. Bu bizim için önemli bir detay. Şimdi önermesinin değili diyor. Şimdi ben ise bağlacının değilini alamam. Ha, ise bağlacının tersini alabilirim, karşıtını, karşı tersini alabilirim ama bu önermenin olumsuzunu yani değilini direkt alamam. Bunun için ne yapmam lazım benim? İlk önce bu iseyi veya yapmam lazım. Diyelim ki birinci önermemiz P olsun. İse ikinci önermemiz de Q. Ben bu önermenin olumsuzunu yani değilini alacağım. Bunun için öncelikle şu iseyi veya'ya çevirmeliyim. Yani P üssü veya Q önermesinin olumsuzunu almalıyım. Dolayısıyla olumsuzu içeri De Morgan'a göre dağıtırsam P ve Q üssü gibi bir önermeyle karşılaşıyorum. Koşullu önermenin e, burada olumsuzunu aldığım zaman. P ve Q üssü ne demek? Birinci önermeyi gördüğün gibi al demek. Aradaki bağlacı V yap demek. İkinci önermenin olumsuzunu al. E, ikinci önermenin olumsuzunu alayım ben. E, her x elemanıdır z'nin olumsuzu ne olacaktır? En az bir x elemanıdır z ya da bazı e, tam sayılar demek. Şuradaki ifadede bakın olumsuz alınacak bir ifade var. Yani iki x eksi üç eşittir olsaydı eşit değildir diyecektik ama elemanıdır olduğu için burası da elemanı değildir. Doğal sayılar olacaktır gençler. Bu şekilde e, bir seçeneği arıyoruz. Şimdi bakalım. Birincisi aynen duracak. Bakıyorum. Evet, aynen durmuş. Aa, şurası değil. Bu gitti. Şuna bakalım. E, bu da aynen duruyor. Değil mi? Gerçi bu her olmuş. Bu da olmaz. Şu da her olmuş. Bu da olmaz. Yani Adana ya da Denizli. Bakalım. E, şurada bakın V bağlacımız var. İkinci önerme olduğu gibi alınmış. Bakın ikinci önerme yani en az bir e, tam sayı iki x eksi üç elemanı değil, doğal sayılar. Yani bu bizim yazdığımızın olduğu gibi alındığından dolayı cevabımız Adana olmuş oldu bu soru için de sevgili gençler. Yine sizin için e, seçtiğim bir soruya daha geçiyorum.
Evet. Bu sorumuz var. Burada e, hangisi ya da hangileri gerektirmedir? Yani genelde böyle sözel ifadeler var. Yani gerektirme olması veya çift gerektirme olması ne demek? İşte gerektirme biliyorsunuz koşullu önermenin doğru olmasıyla, çift gerektirme de çift yönlü koşullu önerme. Yani ancak ve ancak bağlacının doğru olmasıyla e, mümkün oluyordu. Şimdi bizim burada nasıl yaklaşmamız gerekiyor? Şu şekilde düşüneceğiz. Yani x eksi bir olursa mutlaka bu sayının bir fazlası sıfır olmalı mıdır şeklinde düşünmeliyiz. Yani x eksi bir oluyorsa x artı bir sıfır olmalıdır. Evet, olmalıdır değil mi? Eksi bir ile biri toplarsam sıfır olur. Bu kesinlikle doğru. Eğer eksi iki ikiden küçük ise x eksi iki de x artı ikiden küçüktür. Evet. Yani burada her iki tarafa x'i eklersek değil mi biz toplama işleminde burada sadeleştirme özelliğini kullanacak olursak x eksi iki küçüktür x artı iki olacaktır ve bu da kesinlikle doğrudur. Yani bu da bir gerektirmedir. Şimdi buraya bakacak olursak toplamları beş olan iki sayı üç ve ikidir diyor. Şimdi toplamları beş olan sayının ikisinin de mutlaka üç ve iki olması gerekiyor mu? Hani gerektirmede bu gerekiyor. Yani gerektirme demek bunun gerekliliği anlamına gelir. üç iki olması gerekmez. Ya atıyorum bir ile dört de olabilir veya eksi bir ile altı da olabilir ya da sıfır ile beş de olabilir. Onun için bu gerekmediğinden dolayı bu bir gerektirme değildir. Yani x artı yedi, x artı y beş ise mutlaka ve mutlaka x üç veya iki olmalı, y de iki olmalı diyemeyiz. Dolayısıyla cevabımız bir iki olacaktır. X ve y reel sayılar, x sıfıra eşit ise x çarpı y sıfırdır. Şimdi bakın burası birinci bölüm. Yani x ve y reel sayılar. Şimdi hani e, nasıl düşünüyorduk? X, y elemandır R. Hani bu tarafta bir değişiklik yapmıyorduk değil mi? Bizim yaptığımız değişiklik bu e, niceleme bölümünden sonraki bölüm. Yani x eşittir e, sıfır ise x çarpı y sıfıra eşittir önermesinde biz burada değişiklik yapıyoruz. Burada herhangi bir değişiklik yok. X ve Y reel sayılar dediği zaman bunu olduğu gibi alacağız gençler biz. Bakın x ve y reel sayılar, x ve y reel sayılar zaten hepsinde de alınmış gördüğünüz gibi. Bizim burada ne yapmamız lazım? Bu önermenin olumsuzunu almamız gerekiyor. Şimdi ise bağlacı var gene. Gene az önceki soruda düşündüğümüz gibi ilk önce bir iseyi e, olumsuzunu almak istiyorsam veya'ya çevirmeliyim. O zaman nasıl alacağım? İse'nin olumsuzu, e, daha doğrusu ise ilk önce bir veya yaparsam, ise'den öncekinin olumsuzunu aldım bakın. X eşit değildir sıfır veya x çarpı y eşittir sıfır olmuş oldu. Şimdi bunun artık olumsuzunu alacağım. E, bunun olumsuzu ne olacaktır? Şöyle düşündüğümde x eşit değildir sıfırın olumsuzu x eşittir sıfır veya'nın olumsuzu v. E, x çarpı y eşittir sıfırın olumsuzu da x çarpı y eşit değildir sıfır e, olacaktır. Bu şekilde bakıyoruz gençler. Bakalım hangi cevabımız da var. Bakın şu v demiş, bu olmaz. Şu da v demiş, bu da olmaz. Bu da v demiş, bu da olmaz. Yani A'ya bakıyorum, uygun gibi durdu. Gözüme o şekilde geldi. Evet, x çarpı y eşittir sıfır burada şundan dolayı sıfır eşit değil demiş. Yanlış olmuş. Cevabımız burada da A seçeneği olacaktır sevgili gençler. Ee, sizin için Ephesus Yayıncılık'tan e, seçmiş olduğum analiz düzeyindeki sorular e, bu şekildeydi gençler. E, umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. E, sizlere iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.